Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. TMK 742. Madde başlık gerekçe TMK 742. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 742. maddesi şu şekildedir. Taşınmaz mülkiyetinin kısıtlamaları komşu hakkı doğal olarak akan su. Madde 742 Taşınmaz maliki, üst taraftaki araziden kendi arazisine doğal olarak akan suların ve özellikle yağmur, kar ve tutulmamış kaynak sularının akışına katlanmak zorundadır. Komşulardan hiçbiri bu suların akışını diğerinin zararına değiştiremez. Üstteki arazi maliki, alt taraftaki taşınmaza gerekli olan suyu, ancak kendi taşınmazı için zorunlu olduğu ölçüde tutabilir. Başlık. TMK 742. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. 4. Kitap, Eşya Hukuku 1. Kısım, Mülkiyet 2. Bölüm, Taşınmaz Mülkiyeti 2. Ayırım, Taşınmaz Mülkiyetinin içeriği ve kısıtlamaları. Madde başlığı şu şekildedir. Taşınmaz mülkiyetinin kısıtlamaları komşu hakkı doğal olarak akan su. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu 742. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Eski kanunun 666. maddesini karşılamaktadır. Madde İsviçre aslı olan 689. maddeye uygun olarak 3 fıkra haline getirilmiştir. Maddenin kenar başlığı da içeriğine uygun olarak ve artık dilimize yerleşmiş daha uygun sözcüklerle ifade edilerek, kendi kendine akan suların cereyanı yerine doğal olarak akan su şeklinde değiştirilmiştir. Son düzenleme tarihi 8 Nisan 2021 17:40. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.